Evet, ver aktif müziğini, soyun.
Ya niye soyunuyorum ben?
Prodüksiyon hemen bir tane şey yapın, minibüsümsü bir şey yapın. Sen ceketini çıkar, papyonunu çıkar, bunun üstüne de mavi önlük verin çabuk. 3, 2, 1, aktif set. Ameliyatını göstermeden oyna.
Nasıl göstereyim ameliyatı? Ha göstermeyeyim.
Göstermeden, evet.
Göstermeden tamam. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bunun erkek için olanı yok mu? Ha. Bu ne?
Minibüs olduğu için direksiyonu büyük.
Hasta bakıcının minibüsü mü bu?
Evet arkadaşım.
Hastaneye servis mi yapıyorum?
Arkadaşım.
Evet.
Ambulansçısın.
Unbelievable. Unbelievable.
Ambulansçısın.
Ambulansçıyım. Ambulans gel indirimde.
Arkadaşım öyle değil.
Evet.
Ambulansçısın fakat dertlisin.
Ambulansçıyım. Ah bu direksiyonlar olmaz.
Hayır ulan öyle değil ya.
Ha.
Al direksiyonu geri zekalı. Kamu malına zarar verme.
Hepimiz
Mal. Koy direksiyonu yerine.
koydum.
Ambulansa bak, iç geçir.
Hastayım lan şu an.
Hayır öyle değil arkadaşım ya.
Evet. Evet.
Arkadaşım sen Anadolu'nun bir köyünde, bir dağ köyünde civarın ambulansçısısın.
Civarın şoförüyüm.
Evet, şoförüsün. Yani Allah'ım bu işsiz...
Bunu niye giyiyorum?
Evet, bu işsizlikte iş bulmuşum.
Evet. Evet.
Ne güzel ambulansım var bakışı.
Evet.
Diyebiliyorum onu da o öyle denk geldi.
Evet. Son 7 yıldır hep öyle denk gelmesi. Evet.
Müzisyen böyle duygusal duygusal Anadolu şeyleri çal.
İnanılmaz bir şey. Böyle yapınca da minibüsün tekeri oluyor. Türk yapımı.
Evet. Ambulanstasın.
Ulan hep aynı şarkı çalınır mı? Allah bir gün evde otur bir şey indir internetten be.
Evet, bin ambulansına.
İnsafsız.
Kestik. Ne yapıyorsun? Tabii kan çekiyor, sığırsın ya. Evet arkadaşım. Ambulansın kapısını açarsın hiddetli, üzgünsün.
Hiddetli ama üzgünüm.
Hayır, sen üzgünsün. Kapıyı açarsın hiddetli.
Minibüs hiddetli. Kapıyı açıyorum hiddetli.
Evet, hiddetle açıyorsun kapıyı. Birden vuruyorsun, arada kalıyor.
Ya bir dakika ben açacağım ya.
Hayır öyle. Ne yapıyorsun?
Hiddetle kapıyı açıyoruz beraber.
Ay hiddet insip değil ya. Senin için hiddet.
Ha içim hiddet.
Evet, açıyorsun. Öyle bir kapatıyorsun ki tam aradan girmemişken sen arada kalıyorsun. Kendine kapatıyorsun kapıyı.
Kendine kapak edeni ilk defa görüyorum. Sizde alışkanlık herhalde.
Aç şunu, içine girerken tam o sırada biri seslensin sana. Hop!
Ah!
Daha da sinirlen, daha da sinirlen, kız kendine.
Niye? Tamam işte kapattım. Niye kızayım ki?
Hay kendine kızsana.
Allah beni kahretsin. Nereden minibüsçü oldum ya? Ne güzel otosanayide çalışıyordum işte.
Bin içine. Bin içine.
Kendi içime mi?
Hayır, kendi içine nasıl bineceksin?
Değil. Çünkü o tıpta ilk olacak yani.
Aç kapıyı, bin içine. Al direksiyonu kendine. Evet.
Evet, çok üzgünsün.
Niye böyle bir...
Üzgünlüğünün sebebini açıklayacağım sana. Sen üzgün ol.
Bu kadar büyük direksiyon olur mu ya?
Hayır, ona değil arkadaşım.
Değil, o değil. Sebep o değil.
Ona değil.
Evet.
Sen ambulansın hemşiresine aşıksın.
Evet. Ah be. Ama ezmiş miyim? Yok gel.
Hayır.
Evet.
Daha yok piyasada, dur.
Aa, doğmamış daha. Çok küçük yaş.
Hayır.
Beşik nikahım bizimki. Değil. Ben konuyu karıştırmayayım.
Lan ambulansın hemşiresi bu.
Ambulans hasta mı?
Hayır. Ambulansın hemşiresine aşıksın.
Evet.
Senin en yakın arkadaşın, kader ortağın bu köydeki.
Evet. Evet.
O çocuk da gitmiş ondan nişanlanmış, senin aşık olduğunu bile bile.
Ha, ben minibüse çarpayım çocuğa.
Hayır. Git çocuğu evinin önünden al.
Değil, çarpmayayım. Kıza çarp.
Bin arabada konuş. Konuşurken sen bu arada giderken sarhoşsun. İyice içmişsin. Anan yap.
Anan.
<laughs> Hayır lan.
Çok, <laughs> çok, abi size denk geldi.
Arabaya yap.
Çok özür diliyorum çocuklar. Pardon.
Arabaya yap. Gerizekalı, kime dedim?
Şu an mahalleli de papaz olduk.
Arabanın hani gazı verince anan anan der ya sana. Onun gibi.
Bence o babanızın arabası.
<laughs> Hayır.
Öyle bir arabaya denk gelmedim ben.
Evet, anan anan yap.
Anan. Anan, anan.
Ve içmişsin.
Artık istop edeyim, anlamıştır.
Ah.
Boşuna benzin yakmayalım değil mi?
Sarhoşsun.
Ha,
Ve gidiyorsun, üzgünsün, ağlamaklısın. Dur çocuğun evinin önünde, ani frenle dur. Çıkar kafayı, evet.
ha bu taraftan mı çıkarayım o zaman?
Fark etmez, bu taraftan çık.
Nasıl fark etmez? Buradan çıkamaz.
Oradan çıkar. Bağır.
Bak bu kafam.
Hayır ulan.
Ne diye bağırayım ben? Çocuğun adını bilmiyor.
O değil.
Adını bilmiyor.
Arkadaşım ya, al sahneye bir delikanlı çabuk, genç birini al sahneye.
Delikanlı gelsin lan buraya varsa.
Sahneye birini al.
Ha sen, abi hoş geldin. Merhaba.
Evet abicim, sizin isim neydi?
Erşah.
Ne abi?
Erşah.
Erşah. Ne demek abi Erşah?
Cin fikirli adam.
Ve sen buna inandın. Evet. Tamam. Gel abi. Erşah kızın abisi mi?
Erşan değil o, Mahmut o. Mahmut.
Bak hep yanlış biliyorsun.
Efendim? Hazır mı?
Mahmut, sen en yakın arkadaşının sevdiği, aşık olduğu kıza açılamamış, sen açılmışsın. Öyle tipler vardır ya. Arkadaşı açılamaz, kendi açılır. Cin fikirli.
Yani...
Evet, gel bağır Mahmut'a, al arabaya, bu konuyu konuş.
Va mı?
Hop.
Kestik. Mahmut, sen ne iş yapıyorsun normalde?
Web tasarımcıyım.
Çok anlatamadığına göre erotik site herhalde.
Evet tabii.
Bir duraksadın çünkü. Web tasarım.
Mahmut, hop deme çocuğa.
Peki.
Tamam. Evet, aç, bağır. Sen de şey...
Ben zaten dördüncü açtım, cam artık alttan çıktı. Gide gide.
Sen dürüm yiyorsun o sırada. Ağzın dolu, camdan çıkıyorsun, ne oldu diyorsun. Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Mahmut!
Hmm.
Ağzını camdan çek. Mahmut!
Efendim?
Ve aşağı iki dakika aşağı gel.
Git aşağı Mahmut.
Tamam da buradan aşağı mı ineyim, böyle iniyor gibi mi yapayım?
Ya Mahmut git işte.
E gittim, demin gittim.
Evet git git gel evet.
Oho ben bekleyemem ya.
Arkadaşım.
Bir tur atıp geleyim.
Hayır.
Tamam.
Geldi Mahmut.
Geldi.
Geldi. Al arabaya Mahmut'u.
Kapıyı ben mi açayım, sen açar mısın?
Açtım ya.
Bu ne, kilidi aç.
Kilidi açtım. Kapıyı da sen aç. Kapıyı yukarı doğru...
Araba markası.
Bizim minibüs Murcielago herhalde.
<laughs>
Kapı yukarı doğru açık. Murcielago.
Evet aldın çocuğu. Bir yandan gidiyorsun. Mahmut sen gir mevzuya. Sen çok sarhoşsun. Böyle ambulans şoförüm olur falan. Buyur.
Ya böyle ambulans şoförü mü olur?
Böyle, böyle olur.
Tam böyle mi olur?
Tam olarak.
Konuş Mahmut'la.
Ay ben çok alkollüyüm. Biraz sen kullan.
Arkadaşım.
Alkollü direksiyon olmaz, olmaz.
Olur mu lan gerizekalı? Direksiyon gezer mi?
Japonların yeni modeli kayıyor bu böyle.
Olmaz.
Koltuklar yana açılıyor.
Kapı da havaya açılıyor zaten.
Arkadaşım benim oyunumu bozma.
Evet.
Evet.
Minibüsün sol tarafı sallanıyor, sağında bir numara olmaması. Hep ben kasise giriyorum demek ki.
Arkadaşım. Arkadaşım bak bu çocuk senin onu sevdiğini bile bile onunla gitmiş nişan.
Benim onu sevdiğimi bile. Sana hastayım Mahmut.
Hayır. Hayır. Mahmut'u değil ulan.
Mahmut'u değil, babana hastayım senin.
Hayır oğlum o da değil arkadaşım.
Ne mukadder, ne muhterem adam o. Ne muhterem.
Karısına şey nişanlısına.
Babanın karısına hastayım.
Hayır ulan hayır.
Allah beni kahretsin. Ben leş bir insanım ya. Değil mi?
Değilsin.
Değilsin.
Leş olan o.
Leş olan sensin.
Senin sevdiğini bile bile gitmiş kızla nişanlanmış.
Nasıl onların çocuğu olursun?
Şimdi sen arabaya biner binmez şey kaputa vura vura konuşuyorsun. Bağırarak, ağlayarak aynı zamanda. Ne yapıyorsun?
Ön camı kırıyorum ki kaputa vurayım.
Hayır kaputa değil şey.
Nasıl vuracağım kaputu?
Torpidoya vur.
Torpido mu?
Lan torpido işte.
Çok güzel. İnce ince kıyarız torpido.
Arkada defne yaprağı.
Süpermiş ya.
Torpidoya vura vura konuş.
Hala torpido diyor ya. Tamam.
Lan hızlı konuştuğum için öyle oluyor. Torpido diyebiliyoruz herhalde.
Vaktimiz var, bir yavaşlayalım.
Evet. Vura vura konuş.
Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun be.
Yapılır mı lan arkadaşlar?
Neye sinirlendim bu kadar?
Arkadaşım yapılır mı oğlum?
Kim ne yaptı ya?
Hiç bilmiyorum, konuyu da bilmiyorum.
Arkadaşım. Mahmut sen ne diyeceksin ki tek gönül sende mi var ulan diye sen de şey yap tamam mı? Bizi götürüp bir yere saplama de sarhoş ya. Evet 3, 2, 1 buyurun. İkiniz de kızgınsınız.
Tek gönül sende mi var lan? Tersim çok pistir. Ya.
Sana yakışmadı Mahmut. Benim gönlümü verdiğim kadının...
Gel buraya ne yapıyorsun?
Teybi açık unuttum. Akü bitiyor.